Beyefendi bir dakika. İnsanlar bir tane simit alamıyor. Şuradan geliyorum ben. Çocukları var, bir simit alamaz hale geldi. 6 bin lira bir emekli yetim aylığı alıyorsa, bir kira 20 bin liraysa en az. Ülkenin geldiği durum bu. İnanın bakın, ne emeklisi memnun hayattan, ne biz memnunuz. Yani ne olacak yani?
Söylediğiniz haklısınız. Bak, haklısınız. Ben sizin söylediğinize itiraz etmiyorum. Ülkede ekonomik sıkıntı var. Buna da itiraz etmiyorum. Ben de söylüyorum. Ben kendim kanalı, benim de kanalım var. Açıyorum orada bu durum ben de ifade ediyorum. Emeklinin durumunun iyi olmadığını ben de söylüyorum. Fakat şu an söylemiş olduğunuz işlemi yapacak olan merkezi hükümet seçimi yok. Sizin 5 bir saniye 4 yıl sonra.
Meclis merkezi hükümetin ya. Hayır, hala meclis merkezi hükümetin.
5 yıl sonra seçim var demek istediğim. 5 yıl sonra seçim var. Şu an Büyükşehir Belediyesi dedi ki arkadaş belediye başvuracaksın, benim 10 bin liramı alayım diyeceksin. 9 bin lirada pazar alışverişimi belediye başvuracaksın. Adam bunu söz verdi. 9 bin lirada pazar alışverişimi alayım diyeceksin. Her günde bir ekmek için yazılacaksın. Belediye seçiminde sana vaat etmiş olduğu şeyleri gideceksin belediyeden isteyeceksin.
Aynen öyle.
Bir dakika şimdi 6 bin liralık, 6 bin liralık yetim maaşı alıyorsa o sana düşüyor.
İhtiyaç sahipleri alabilecek abi.
Git başvur. Git başvur iste. Şimdi şöyle bir durum var. Şu an mevcutta konuşulması gereken şey, evet ekonomik sıkıntı var ama bunu bugün ifade ettin, dün ifade ettin, yarın veya evvelki gün ifade ettin. Bugün burada Büyükşehir Belediyesi'nin 98 milyar dolar bütçesi var. Bu bütçede sana vatandaş olarak hangi hizmeti veriyor diyor sorması gerekiyor arkadaşın. Bunu sormuyor. Şu an suya bir dakika bir söz.
Saniyenizi alayım, ben gidiyorum bir dakika. Eğer bir insan ülkeyi yönetiyorsa hakim benim, eğitim benim, yargı benim, milli eğitim benim, şu benim diyorsa biz artık çok kötü durumdayız. Bakın önce biz bunu bir bulalım, bunu bir konuşalım.
Sizin yaşınız kurtarıyor. Bu ülkede koalisyon dönemleri geldi. Bir tane kararname çıkmadı. Bir tane karar, ne söyledim anlamıyor olabilirsin.
Yani bu parlamento olmadığı sürece
Parlamento yürümüyor, yürümüyor.
niye yürümüyor ya?
Hatırlaman gerekiyor. Üçlü koalisyonda bir tanesi imza atmadı, bir tane köprü yapılmadı bu ülkede. Bir tane baraj yapılmadı.
Arkadaşım köprü var da bakın.
Rusya tek kişi tarafından yönetiliyor.
Bir dakika dinler misin? Köprüye bak. Bir dakika, bir dakika köprüye giriyorum.
Amerika tek kişi tarafından yönetiliyor.
Hani bas bas paraları Leyla'ya der gibi. Devamlı para basılıyor. Tünele giriyorum. Devamlı para.
Amerika tek kişi tarafından yönetiliyor. Almanya tek kişi tarafından yönetiliyor. Rusya tek kişi tarafından yönetiliyor.
Bizim bakın biz arkadaşlar birlik olacağız.
Yönetici yapıda tek kişi tarafından yönetiliyor. Demokrasi olmasın burada konuşamazsın.
Birlik, birlik.
Burada bir demokrasi var.
Birlik olacağız. E tabii konuşacağım ya.
Maddi olarak sıkıntı çekiyorsan, maddi olarak sıkıntı çekiyorsan ben bunu itiraz etmiyorum.
Konuşacağım. Eğer devlet beni bu duruma soktuysa bakın.
Ben senin maddi olarak sıkıntı çektiğini itiraz etmiyorum.
Soktuysa beni devlet bu duruma ben itiraz edeceğim.
Devlet o duruma sokmadı seni.
Konuşacağım ben. Niye sokmadım?
Devlet seni o duruma sokmadı.
17 bin lira asgari ücret, 20 bin lira kira. Hadi çık bakalım için içinden.
Vasıfsız vatandaşın alacağı ne bekliyorsun? Git mühendis ol, 60 bin lira al. Ben ne diyorsun sen?
Kardeşim iyi de herkes mühendis değil.
Adam vasıfsız. Okumamış. İlkokul Mezunu çıkıyor oradan tezgahın başında çalışıyor.
Herkes mühendis değil. Herkes
17.
Beyefendi, bu ülkeyi vasıfsız dediğiniz insanlar ayakta tutuyor, tamam mı?
mühendis değil. Ha, vasıfsız.
Senin yaşın kaç?
Ben tekstilde çalışıyorum 25 yıldır.
25 yaşında. Ben sana şöyle 25
Bir evim bile yok.
Abi dinle ama.
yaşında.
Ben 40 yaşındayım. 25 yıldır tekstilde çalışıyorum.
Ha, 40 yaşında. Tahsilin ne?
Tahsilim değil, ben kendimi geliştirdim.
Tahsilini soruyorum.
Ben okumadım, okumak zorunda değilim.
Tahsilin ne? Ha, okumak için nedeni senin oku...
Kız kardeşim okudu ve işsiz, başka iş yapıyor.
Evet. Ne iş yapıyor?
Eniştem okudu, muhasebe yapıyor.
Bölüm neydi?
Dış ticaret okudu.
Bak şimdi Sanayi Bakanlığı'nın, bak şimdi iyi bakmak gerekiyor.
Bak beyefendi, bu ülkede öğretmenler inşaatta
Sanayi Bakanlığı'nın iş arayan eleman kısmı var.
Ya
ölüyorlar.
Bak tekrar söylüyorum.
bir dakika, dur, bir dakika bak.
Sanayi Bakanlığı'nın açmış olduğu bir portal var.
Bak bir saniye.
Giriyor oradan işe bakıyor.
Bak az önce bir saniye susar mısın?
Ama iş beğenmiyor vatandaş.
Bir saniye bakın.
40 bin lira kişi beğenmiyor.
Bir dakika.
Bakın benim torunum, bakın.
Abi susman için, dinlemen için ne yapmamız lazım?
Benim torunum Çeko mezunu, yabancı dili var. Çocuk şu an asgari ücretle çalışıyor.
İnsanlar iyi geçinmek için belediyede mi çalışıyor?
Bakın sadece şunu diyorum ben. Allah rızası için artık gerçekleri görelim. Birlik olalım, birlik olalım.
Gerçekleri görüyoruz. Ford Otomotiv'in Amerika'daki CEO'su buraya geliyor.
Bak şurada şey, bana ne Amerika'dan ya, bana ne Amerika'dan.
Ford Otomotiv'in Amerika'daki CEO'su buraya geliyor.
Ben Türkiye'de
12 yaşındaki çocuk diyor bana mal sattı diyor. Senin çocuğun bir ekliyordur kahvehane koşalarında, çalışmak istemiyordur.
yaşıyorum ben.
Çalışmak istemiyordur.
Ah kafaya bak ya.
O kadar.
Çalışıyor çocuk,
Çocuklar neden
O kadar.
çalışıyor.
Amelelik
çalışsın?
Çalışıyor.
Geri zekalı bu insanlar, geri zekalı, çalışmak istemiyor.
vasfı o kadar. Vasfı o kadar. Vasfı o kadar.
Ne demek?
Vasfı o kadar.
Üniversite mezunu, üniversite mezunu.
Vasfı o kadar. Vasfı o kadar.
Ya ben anlamıyorum, siz çok mu
O kadar.
Abi senin tahsilin vasfın ne de burada yargıda atıyorsun?
zengin?
Vasfı o kadar. Yargıda atmıyorum.
Ha senin tahsilin ne abi?
Sen ne tahsilin var senin?
Vasfı o kadar.
Sen ne tahsilin?
Senin tahsilin ne? Az önce hanımefendi söylüyordun ya.
Yüksek okul.
Yüksek okul.
Sen ne tahsilin var?
Evet.
Hangi üniversite abi? Hangi bölüm?
Marmara iki sınıf,
Tamam,
Hangi bölüm?
medya.
Medya.
ben de iki üniversite bitirdim ona bakınca. Ne olacak?
E sen niye buralarda dolanıyorsun abi?
Ne olacak?
Niye kendi işini yapmıyorsun?
Kendi işim.
Bu mu?
Vergi dairesine başvurdum.
Yapmayın Allah'ın
Vergi dairesine başvurdum.
Daha yeni mi başladın?
aşkına ya.
Ya yeni başvurdum.
Allah rızası için ya biraz gerçekleri görün ya.
YouTuber olarak başvurdum.
İnsanların durumu
Yeni başvurdum. Burada da matbaacılık yapıyorum.
Söyleyebilir miyim beyefendi? Bu ülkede
Bak şunu diyeceğim bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu ülkede sizin gibi insanlar, sizin gibi insanlar, vasıfsız insanlar, bu zihniyet hiçbir yere gitmez.
Şunu diyeyim bırak. Bir dakika. Bir dakika bak.
Siz çivi dahi çakamazsınız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu
Vallahi sen
Bak.
kadar.
Bak bak bak.
kaç abi, sen kaç. Vallahi senin vasfın ne ya?
bir şey söyleyebilir miyim? Bak.
Bak ne diyor biliyor musunuz? Bir dakika. Bak şey de o akciğerle ilgili doktor 3 sene sonra artık verem hortlayacak diyor.
Kafayı sıyıracağım ya. Ablacığım böyle gelir misin?
Hortlayacak diyor. Çünkü et yiyemeyecek insanlar.
Kurban oldum, gel böyle.
Peynir yiyemeyecek. Var mı? Yiyebiliyor. Zeytin 329 lira.
Bu arada bu yapılan röportajlarda muhalefet eleştirildiğinde bu arkadaşın kanalı muhalefete eleştiri yaptığında oraları makaslıyor.
Yalan söylüyorsun.
Evet, ben yalan söylüyor olabilirim ama makaslayan arkadaş da vardır, illaki vardır, illaki vardır.
%100. Sana tek bir şey söyle.
Soru şu olmalı.
Yok bir dakika, bir dakika.
5 yıllık
İftira yok. İftira attın, önce onun cevabını alacaksın.
Büyükşehir Belediyesi'nin plan ve projesi nedir diye bir soru sormak gerekiyor. Sorulmadı. Beşiktaş'ta 29 tane can öldü. Sorumluluk Beşiktaş Belediyesi'nden mi, Büyükşehir Belediyesi'nden mi, İtfaiye Teşkilatı'ndan mı, bu sorulmadı. 5 yaşında bir çocuk 5 yaşındaki bir çocuk suda boğuldu.
Tarikatta tecavüze uğrayandan bahsediyorum. Her şey.
Parkın sorumlusu, sorumlu müdür müdür, orada çalışan gariban mıdır, Büyükşehir Belediyesi midir?
Hepsi yargılandı, hepsi mahkemede. Sen söylediğin sorunun da cevabını biliyorsun ki.
Tramvay
Hepsi yargılanıyor. Hepsi yargılanıyor, hepsi.
teleferik kazası bu ülkede haber yapılmadı. Sadece YouTuber'lar yapmadı.
Nasıl yapılmadı ya? Sen sadece iftira atıyorsun. Sen sadece iftira atıyorsun.
YouTuber'lar yapmadı. YouTuber'lar yapmadı.
Şimdi dinleyeceğim mi?
Televizyon kanallarında çıktı.
Dinlemeyi biliyor musun abi sen?
Sözümü bitireyim ondan sonra.
Bitmiyor ki senin sözün.
Biter. Bir dakika olmadı konuşmam. Televizyon kanallarında teleferik kazası bir defa geçti. YouTuber'lar kimse bunu dile getirmedi. Neticesine baktığında muhalif kanallar soruları soruyor, geçiyorlar. Bu kadar.
Cevap vereceğim ama. Niye gidiyorsun?
Gerek yok.
Çünkü biliyorsun, kaçıyorsun şu an.
Kaçmıyorum.
Kaçıyorsun.
Kaçmama gerek yok.
Kaçıyorsun ki cevabı tam biliyorsun çünkü.
Kaçmama gerek yok. Kaçmaya gerek yok.
Attığın iftiralar çürüyecek, biliyorsun çünkü cevabı. Güle güle abi, yalan böyle moda.
Alakası yok ya. Alakası yok. Bu ülkede otobüsler yüzmeyi öğreniyor.
Bu abinin kanalda moda.
Beşiktaş'tan denize yüzmeyi öğreniyorlar.
Evet evet. Bak konuşuyor sonra kaçıyor.
Hafta içi 2 defa, 3 defa otobüs yanıyor bu ülkede.
Erzincan'daki toprağın altındaki işçiler ne oldu abi? Ona sesiniz çıkmadı.
Çıktı çıktı, ona da haber yaptık.
Ne zaman çıktı? Ben görmedim senin kanalında.
Ben yaptım. Kanalım ismini.
Şu 3 tane takipçim var. Başlık atmayı bile bilmiyorsun sen. Kanal var. Ne bu kadar yapmadın?
Bu kadar.
Niye biliyor musun senin takipçi çok? Çünkü bu ülkedeki bazı kesim yalanları seviyor.
Yok, senin gibi trolleri seviyor işte bu ülkedekiler. <laughs> Kaç. Kaç kaç. Kaç abim. Kaç abim hadi. Gel cevabını dinle, kaç. Vallahi kaç yaşına geldin daha dinlemeyi bilmiyorsun ya. Şu troll az önce geldi ve cevaplarını patlatacağım bildiği için arkadan kaçarak uzaklaştı, cevapları dinlemedi bile. Oradan da devam ediyor. Çünkü kendi kanalında takipçisi yok, abonesi yok, başlık atmayı bile bilmeyen bir adam olduğu için gelip burada kıskançlığından olsa gerek popülarite kazanmak için kanalıma konuşuyor.
Kıskançlıkla alakası yok. Kıskançlıkla alakası yok. Alakası yok.
Ya, seni yayınlayacağım, rezil olacaksın yorumlarda.
Hayır. Yani rezil olmam ama şimdi söyleyeyim. Burayı yayınla. Burayı yayınla.
Ya ben hepsini yayınlıyorum ya.
Tamam.
Ben senin kanalın gibi değilim.
Burayı yayınla. Ben bunu takip edeceğim.
Zaten takip ediyorsun, sıkıntı. Ben bu zamana kadar bir tane konuşma kestiysem şerefsizim.
Ben AK Parti yandaşıyım. Tamam. Ben AK
Kesmediysem, sen iftira atıyorsam şerefsizim diyebiliyor musun?
Parti yandaşıyım. Bu arkadaşın bütün konuşmalarını kesmeden yayınladım.
Diyebiliyor musun?
Yalan desin. Hep muhalif konuşur arkadaş.
Of abi, sabır taşı gibi ya.
Şimdi söylüyorum arkadaş, İstanbul, Kadıköy, İstanbul, Eminönü, Yeni Cami meydanındayız. Sorulması gereken soru, ekonomik sıkıntı var. Herkes bunu biliyor. Seçim öncesi sorusuydu. Seçim geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu an 5 yıllık hangi projeyi yapıyor, yapacak, bunu sormak gerekiyor. Bir. İkincisi, suya %53 zam yaptı. Bir saniye. %53 zam. Suya 50, yüzde...
10 bin lirayı benim babam alıyor. Hadi gel ben bunu Yapı Kredi'de benim babamın hesabına yatan parayı göstereyim. Benim hesabıma yatan parayı da göstereyim. Yardım parasını Ekrem İmamoğlu'na sallıyor ya bu zihniyet AK Partililer. Adam her ay benim evime 1000 liralık hani bu alışveriş kartları var ya BİM'lerde falan geçiyor. Onu da gönderiyor. Gel kardeşim Erdoğan gel göstereyim sana ya. Alıyoruz kardeşim, niye iftira atıyorsunuz adama?
Ben sözümü bitireyim. Ha.
Bitmiyor senin sözün, bitmiyor ama.
Yok biter. Ben bölünmez 3 dakika bir gideceğim.
Bitirip kaçıyorsun zaten. Bitirip kaçıyorsun zaten sen.
Gideceğim zaten. Ya gideceğim zaten. Bakın, sorulması gereken soru 5 yıllık projesi nedir?
Kaçacaksın yani. Abi sen tekrar ediyorsun ama.
Önemli olan bu. Bu kadar.
Tamam.
Bu kadar.
Teşekkür ettim.